Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Yeni Tarz Yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Hedef noktasına en yakın atış yapanın başarılı sayıldığı 3 oyuncuyla oynanan bir ok atma yarışmasında her bir oyuncu 4 atış yapmaktadır. Her bir oyuncunun genel puanı tüm atışlardaki sıralamaları toplanarak hesaplanmakta ve genel puanı en az olan birinci, en fazla olan üçüncü olmaktadır. Örneğin 4 atışta da birinci olan oyuncunun genel puanı 1 artı 1 artı 1 4 olmaktadır. Aşağıda bu yarışmaya katılan Ayşe, Burak ve Ceyda'nın atışlarda oku sapladıkları noktaların hedef noktasına uzaklıkları santimetre cinsinden verilmiştir. Bu yarışma sonunda eşitlik olmadığına göre dördüncü atışlardaki uzaklıkların santimetre cinsinden çözümlenmiş şekli aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi ne demiş arkadaşlar? Hedef noktasına en yakın atış yapanın başarılı sayıldığı 3 oyuncu ile oynanan bir ok atma yarışmasında her oyuncu 4 atış yapmaktaymış. Her bir oyuncunun genel puanı tüm atışlar sıralamaları tamam. Şimdi burada birinci atış 2,56, 3,5, 2,86. O zaman en yakın olan hangisi? 2,56. Bu 1 puan alır. Bu 2 puan alır. Bu 3 puan alır. Devam ki. Bu kaçtır? 2,70, 2,74, 2,68. Bu 1 alır. Bu 2 alır. Bu 3 alır. Evet, virgülden sonralarını eşit sayıda yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. 2,20, 2,69, 2,70. Bu 1 puan alır. Bu 2 puan alır. Bu 3 puan alır. Şimdi 3 atışta toplamlarına bakalım. 1, 3 daha 4, 1 daha 5. 3, 2 daha 5, 5, 2 daha 7. 2, 1 daha 3, 3 daha 6. Şimdilik durum bu durumda arkadaşlar. 5, 7, 6. Bakalım bunları bir çözümleyelim. Eşitlik olmayacak. Bakın eşitlik olmayacak. Hangisi olamaz? Şuna bakalım. 2,45, 2,54, 2,5 yani 2,50. O zaman bu kaç olur arkadaşlar? Bu 1 puan alır. Bu 2 puan alır. Bu 3 puan alır. Bu 1 puan alsa 6 olur. Bu 3 puan alsa 10 olur. Bu 2 puan alsa 8 olur. Bunda eşitlik olmaz. A seçeneği olabilir. B seçeneğine gelelim. 2,5, 2,45, 2,54.
Ne olacak? Bu 1 puan alacak. Bu 2 puan alacak. Bu 3. Bu 2 puan alırsa ne olur? 7 olur. Bu 1 puan aldı, 8 olur. Bu 3 puan alırsa ne oldu? 9 oldu. Bunda da eşitlik yok. Bu da olabilir arkadaşlar. Şimdi buna gelelim. 2,45, 2,50, 2,54. Bu kaç aldı arkadaşlar? 1, 2, 3. 1 alsa 6 olur. 2 alsa 9 olur. 3 alsa 9 olur. Evet. Bakın bununla bu eşit oldu. Bize ne demiş? Eşitlik olmayacağına göre. Demek ki C seçeneğim olamaz arkadaşlar. O yüzden cevabım C'dir arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.